Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elim saçımda, elim kafamda falan oynayacağız.
Şuna dokunacağım.
Ben söylüyorum, başlıyorum. Elim saçımda, elim tavşanda, elim ayağımda, elim Mustafa'nın saçında, elim kulağımda, elim Ecrin'in ellerinde, elim Mustafa'nın bacağında, elim tavşanın kulağında, elim tavşanın ayağında, elim burnumda, elim gözlerimde, elim saçımda, elim tavşanın ayağında, elim ayağımda, elim Ecrin'in ayağında, elim Mustafa'nın ayağında, elim Mustafa'nın burnunda, elim Ecrin'in gözlerinde, elim Ecrin'in ağzında, elim Ecrin'in kollarında. Bravo ikinize de. Çok güzel oynadınız. İkinize de tebrik ediyorum. Şaşırmadan oynadınız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.